AK Parti milletvekillerine de teşekkür ediyorum. Bizi dinlemeye geldiler sandım, biraz önce gittiler. Ya biraz bekleseydiniz de bizi de dinleseydiniz. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi Mamak Metro ihalesi 7,5 kilometre 8 istasyonlu Sayın Bakanım, burayı iki bakanımdan da rica ediyorum. Bakanlar da tam biz konuşurken konuşuyorlar. Bakan bizi dinlemiyor. Şimdi 7,5 kilometre ihaleye çıktı arkadaşlar bakın. Bu seçimden 2 ay önce ihale 574 milyona sizin de bildiğiniz AK Parti grubunda bildiği müteahhit arkadaşlar aldı bir tanesi. 574 milyon euro aldı. Mansur Yavaş bu ihaleyi iptal etti. Bakın seçime 2 ay kala iptal etti. Seçimden sonra aynı ihaleyi 2 ay sonra yaptı. İlginç bir olaydır. Allah korkusu olan insanlar bunu çok önemser. Bu memleketini, vatanını, milletini sevenler. İkinci ihale 575 milyon veren, euro veren firma 380 milyon euroya aldı. Arada 200 milyon euro var. Bu 200 milyon euro 10 milyar Ankara'nın fakirin, fukaranın parasını eğer belediye bu ihaleyi onasaydı adamın cebine girdiydi. Bakın bu ihalelerin tamamı böyle yapılıyor Sayın Bakanım. Sizlere buradan sesleniyorum. Katılımcıyı çoğaltın. Ne hikmetse Türkiye'ye 10 tane adam. 5'i asil, 5'i yedek adam. Her ihaleyi bunlar alıyor. Ya bu memlekette başka adam mı yok? Yazık günah değil mi? Yozgatlı müteahhit mi yok? Çorumlu mu yok? Çankırılı mı yok? Hep aynı adamlar, hepsi 10 senedir bu ihale alıyor. 20 senedir alıyorlar. Doymadılar gittiler.
medyaankara.com.